Üste çıkın. Yok o enkaz altında kalmadı. İbrahim boşalt biraz orada. Enkaz altında kalmadı.
Atakan'ı çıkarttık dışarıda seni bekliyor biliyor musun?
Yok o enkaz altında kalmadı.
E, Atakan seni bekliyor.
Fazla girmeyin.
En çok neyi özledin?
İbrahim boşalt biraz orada.
Seni çok seviyoruz biz tamam mı?
Şimdi alacağız arkadaşlar.
Sen sen bir tanesin.
Bu
Sen çok güzelsin.
Fazla çekmeyin.
Korkma biz buradayız tamam mı benim güzelim? Tamam mı benim güzel kızım? Adımı öğrendin değil mi? Neymiş? Cem. Cem. Neymiş? Oy kurban olurum ben senin o diline. Bak Atıl amcam burada İzmir'den. Bizim AFAD ekibinden.
Arayı indireceğim.
Herkes burada.
Üste, üste çıkın. Üste çıkın. Baban seni bekliyor.
Tut tamam tut elimi sen. Tamam benim elim sende. Tamam mı? Yanındayım ben hep. Hep yanındayım.